Merhaba, ben uzman diyetisyen Işın Sayın. İzmir'e Dair YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz. Bu kez konumuz sigarayı zayıflama yöntemi olarak kullanalım mı, kullanmayalım mı? Elbette ki sağlık açısından baktığınızda kullanmayalım. Sigaranın içerisinde neler olduğu konusuna değinmemize hiç gerek yok. Bugün bunları bile bile ambalajının üzerindeki korkunç görselleri göre göre sigara içmeye devam eden bir güruh var. Burada sigara ile ilgili yapılan araştırmalara çok kısa değinmek istiyorum. Bakın, farelerle çeşitli deneyler yapılmış ve dil üzerindeki tat tomurcukları ya da papilla diye geçer. Papillaların duyarlılığını azalttığı yönünde araştırmalar var. Yani aslında sigarayı bıraktığınızda ve papillalar nikotinden özgürleştiğinde gerçekten tat alabilir noktaya geliyorsunuz. Yiyeceklerin lezzetinin farkına varıyorsunuz ve iştahınızı kontrol etmeniz zorlaşabiliyor. Bir bu mekanizma var ki evet biz bırakınca kilo alıyoruz diyebildiğimiz. Diğer bir bahsi geçen mekanizma ise yine fare deneylerinde der ki sigaranın metabolizmayı hızlandırıcı etkisi vardır. Sistemi sigarayla hızlandırıp hızlandırıp hızlandırıp, yani aslında metabolizma hızını manipüle edip bağırsaklardaki etkisi de dahil olmak üzere sigarayı sistemden çektiğinizde metabolik harcamanın azaldığı ve hatta beraberinde kabızlığın da gelişebildiği yönünde bir takım araştırmalar var. Fakat bunun aksini iddia eden de bir o kadar araştırma var. Yani aslında burada eğer ki sigaranın metabolizmayı hızlandırıcı etkisinden bahseden araştırma sayısı kadar, yo hayır biz de aynı deneyi yaptık, metabolizmayı etkilemediğini gördük diyen araştırma sayısı da var ise, eşit ise neredeyse, bizim burada objektif olmamız ve sigaraya şartlanmamamız gerekiyor. İşin aslı bizim sigarayı öncelikle sağlığımız için bırakmamız gerekiyor. Yani sigarayı bırakmayı başarmanız için pek çok yöntem var. Yani biyorezonanstan da yararlanabilirsiniz. Çeşitli sahte sigaralar, elektronik sigaralar falan falan azaltarak da çat diye bırakarak da bir arınma sürecine girebilirsiniz. Sağlıklı yaşamı seçip bol bol spor yaparak akciğerleriniz ve vücudunuzu hızla toksinlerden, sigaradan arındırabilirsiniz. Burada şartlanmak, kararlı olmak, sürdürmek, kırılma noktalarında gerekirse en azından destek almak çok önemli. Çok çeşitli yöntemlerle sigarayı bırakabiliyorsunuz ve sigarayı bırakmayı başaran herkesin Diyet yaparak zayıflama becerisi de kararlılığı da vardır. Çünkü esasen diyet yapmak çok daha kolaydır. Sigarayı bırakmak zordur demek istemiyorum ama sigarayı bırakmaktan çok daha kolaydır diye bir ifadeyi net kullanabilirim. Diyet yapmak basitçe harcadığınız kalorinin altında kalmakla ilişkilidir, zayıflamak. Ama beraberinde sağlıklı beslenmeyi de dikkate aldığımızda sigarayı da bırakırsanız bunun ikisini aynı anda başarabilirsiniz. Sadece gerçekten basitçe profesyonel yardıma ihtiyacınız var. Hem sigarayı bırakmak için hem de sağlıklı beslenip sigaradan arınıp acıkmadan iştahı kontrol ederek kilo verebilmeniz için artan iştahınıza ya da iştahınız artmayabilir, basitçe daha çok tat alıyor olmanıza rağmen, daha keyifli yiyip içiyor olmanıza rağmen kilo almamayı ve vermeyi başarabilirsiniz. Bu şekilde çok sayıda danışanımız oldu geçmişte. Biz bunu teorik ve pratik olarak tecrübe ettik. Lütfen siz de kendinize güvenin ve bir ekip oluşturun. Bir tıbbi yardım alın, bir biyorezonans yardımı alabilirsiniz ve diyetisyen yardımı mutlaka alın. Göreceksiniz, siz de başarabilirsiniz. Herkesin kullandığı yöntemleri siz de kararlılıkla kullandığınızda siz de zayıflayabilirsiniz. Zayıflamak için sigaraya sarılmayın. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.